Dostlarım biliyorsunuz son zamanlarda aşırı derecede Dubai çikolatası akımına maruz kaldık. Hatta kendi adıma konuşmam gerekirse bu akımı uzaktan yakından takip etmeyen birisi olarak muhtemelen Dubai çikolata akım videosu görmediğim tek yer tuvalet falandır. Çünkü hayatımın her zerresini mumya gibi sardı bu anasını s**tiğimin akımı. Bıktım oğlum, bıktım. Hatta o kadar gına gelmişti ki dedim bir videosunu yapayım, belki benim gibi düşünen insanlar vardır. Toplu bir bilinçlendirme aşılarım falan da ulan motive olurum diye attığım videoda yok abi. Aksine videoyu izleyen neredeyse 10 kişiden bir tanesi açıklama kısmındaki Instagram adresimden bana ulaşıp hala da bakın videonun üstünden bir hafta geçti ama hala da Instagram'dan Dubai çikolatası akımı gösteriyor. Yani ben bu akımdan kurtulmak istedikçe daha da üstüme geliyor. Gerçi genelde de hep böyledir. İstemediğimiz şey peşinizi bırakmaz. O yüzden ben de karşınıza yeni akım videolarıyla geldim. Bu akımlar Dubai gibi mide bulandırıcı içeriklerden değil de daha çok cringe içeriklerden olacak ve izlediğinizde de cringe mutasyonu geçireceğiniz tarzdan olacak. O yüzden baştan söyleyeyim, eğer sen de bugüne özel cringe antidotlarına sahip olmak istersen tek yapman gereken şey kanalıma abone olmak. Beni tanıyanlar bilir ki normalde TikTok'a giren takılan birisi değilim. Girdiğimde de edit izler çıkarım ancak her ne kadar TikTok kullanmaya çalışsam da gördüğüm bu akımlardan ve izlediğim videolardan sonra artık TikTok'u iki bölüme ayırıyorum. Edit videoları, akıl sağlığını yükseltici videolar TikTok'un içinde bulunurken cringe videolar, boktan akımlar veya türevleri genel olarak sadece ve sadece TikTok'ta. Aranızda TikTok kullananlar da bilir ki bazen TikTok istemeseniz bile TikTok'a dönüşebiliyor. İşte tam da o sırada karşıma 3 tane çıkan bir akım oldu ve bugün de bu akımlar hakkında konuşacağım. Şimdi olayı anlamayanlar için küçük çocuklar hani kapı çaldığında kim o demeden kapıyı açar ya, sonrasında hırsız girer muhabbeti falan yapar genelde ebeveynler küçük çocuklara. İşte son zamanlarda da bununla ilgili bir akım yapıp bir sürü küçük çocuğu da bu akıma dahil etmişler. Amaçları şey de muhtemelen çocukları korkudan altına sıçırtıp bir daha kapıyı açıyor mu açmıyor mu görelim falan gibi saçma sapan bir şey. Ya dostlarım bu sorunların böyle mi çözülmesi gerekiyor? Mesela kim o demeyi başka şekilde öğretemez misiniz a**ına koyayım siz? Ne bileyim tiyatro falan yapın kendi aranızda. Rol icabı hırsız içeri girmiş gibi yapar, bir şekilde öğretmeye çalışırsın ama öğreteceğin şey çocuğa yaşatacağın bir travma olmamalı. Ya bir de gidip hırsız gibi giyinmiş kapıyı açtırtıyor çocuğa. Yani bu öğreticilik falan değil oğlum, salaklıktan başka hiçbir şey değil. Yaptığınız aptal akım sadece ve sadece çocuğu rezil etmekten ve ona büyük sorunlar yaşatmaktan başka hiçbir şey yapmayacak. Mesela en ufağından kekemelik. Kekemeliğin genelde nasıl olduğunu birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Çocukken yaşadığı travmadan veya büyük bir olaydan dolayı oluşan bir rahatsızlık. İnanın daha öncesinde odasına sadece küçücük bir böcek girdiği için korkudan kekeme olarak hayatına devam eden insanlar tanıdım ve gördüm. Yani bize göre küçük gelebilecek olaylar çocuklar için öyle değil ve geleceklerini çok büyük de etkileyebiliyor. Sizin de yaptığınız bu s**k saçma akımdan dolayı mesela çocuk kekeme kalsa veya çok daha kötüsü olsa ne olacak? Muhtemelen günün sonunda bir tane programa danışıp TikTok çocuklarımıza böyle yaptı şöyle yaptı diye ağlayacaksınız. Sorunu kendinizde değil TikTok'ta arayacaksınız. Ya oğlum eskiden beri olan bir şey. Çocuğa bir şey öğretmenin tek yolu onu korkutmak, onu dövmek veya onu ezmek midir? Hiçbir şey bilmiyorsan gidersin terapiste, parasını verirsin, senin öğretemediğini başkası öğretmeye çalışır. Bir de bunu bir akım haline getirmişler. Bakın şaka yapmıyorum. Onlarca çocuğu da bu saçma sapan akımın maymunu etmişler. O yüzden sizin yapacağınız akımın her türlüsüne sokayım ya. Aileniz falan bu akımı görüp kardeşiniz üstünde denemek isterse de o küçük çocuğun ileride çok büyük psikolojik travma yaşamasına sebebiyet verirler, benden demesi uzak dursunlar. Oğlum şu ana kadar gördüklerim arasında maalesef bir tane bile, bakın bir tane bile düzgün akım yok ya. Her türlü akımın suyunu çıkarmışız. Düzgün bir akım olmamasının yanında da Dubai çikolatasından önce popüler olan ve muhtemelen ülkede bir tek babaannemin çekmediği bir akımın videosu var.
Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Of ya düştüm gerçekten. Slay Queen aşko bel kot pantolon ceket kolye, yani oğlum bu ne ya? Bakın bu akımda hedef alınan 3 tane şey var. Güzelliği öne çıkarma, ince beli gösterme, bir de telefonu göt kısmına götürme. Bu akımı bulan kişi nasıl buldu rica ediyorum birisi beni aydınlatsın ya. Ciddi anlamda şu akımların başlangıç videolarını o kadar merak ediyorum ki anlatamam. Dostlarım farkında mısınız bilmiyorum ama özellikle TikTok'ta paylaşılan videolar arkadaşlarla olan WhatsApp gruplarına atılan videolarla neredeyse aynı. Bakın mesela bu tezimi kanıtlamak için aynı videoyu tekrardan koyacağım ama bu sefer ben seslendireceğim. Aşkolar bir kilo verdim. Ay yüzüm incelmiş ve tabi belim arabam yapar hız. Yani bu başka hiçbir şey değil. O videoyu alıp sonra bir uçak editi tamamdır. Sona koyulan uçak kalkışı falan da umarım düşündüğüm şeyden dolayı değildir. Yani eğer öyleyse ki platformun içinde çok fazla uçağa kalkışa getirecek abaza var, onu da gördük ama bu akımın içine dahil olan kişi benim gözümde objedından başka hiçbir şey değildir. Ve kimse aksini de iddia etmesin lütfen. Ya oğlum gerçekten çok komik ya. Tamam kankam, en ince belli, en güzel yüz, en güzel fizik sende var. Tamam, tüm abazalar <laughs> senin olsun. Mesela bu paylaştıkları videoyu insanların nasıl yorum yapmalarını bekliyorlar onu da çok merak ediyorum. Of göte bak, of bele bak, of azdım yazmaktan başka ne yorum yapabilirler ki abazalar? Oha akım kraliçesi, tanrıçası, aşkosu kuşkosu falan mı yazacaklar? Oğlum beni delirtmeyin ya. Bak gerçekten beni delirtmeyin, kendinizi daha fazla rezil etmeyin. Rica ediyorum. Bir de dün yayında gördüğümüz için özellikle bu videoyu da ele almak istedim. Az önce izlediğimiz kız sanırım TikTok'ta bayağı popüler birisi. Ve popüler kişiler de TikTok'ta bir akım başlattığında veya o akıma katıldıkları zaman no name kişiler de ablalarına özenip bunu devam ettirmeye çalışıyorlar. Şimdi izleyeceğiniz videodan sonra zaten ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız ve hatta baştan neyse direkt izleyelim.
Arabam yapar.
Söylenecek o kadar çok söz, kurulabilecek o kadar cümle var ki hangi biriyle başlasam gerçekten ilk defa bilemedim. Cem biliyorum beni çok seviyorsun, ben de seni çok seviyorum ama fiziksel bir temas kuramayız. Yani inancım gereği bunu yapama, arabam yapar hız. Ne eksik ne fazla. O yüzden kamu spotudur. Influencer abilerinize ablalarınıza bu tarz konularda özenmeyiniz. Eğer bir şey yapacaksanız da, yani bir akıma dahil olacaksanız da rica ediyorum kendinize en uygun olan şekilde yapın. Popüler kültür köleliği yapıp sırf 2-3 tık fazla izlenmek için karakterinizden ve inançlarınızdan ödün vermeyin. Kendinizi de rezil etmeyin. Oğlum zaten sırf bu yüzden sosyal medyada kalite her gün artmak yerine yerin dibine giriyor. Birazcık kendi düşünceleriniz, kendi fikirleriniz veya kendi istekleriniz olsun. Bir şeyleri daha da aşağı çekmeye değil de Yukarı taşımaya odaklanın. Hani izlediğimiz video ile ilgili çok doğru bir örnek olmayabilir ama genelde son dönemde özellikle çocuklar çok fazla TikToker'ların hayatlarını ve videolarını kopyalıyorlar. İdol olarak alacağınız kişinin en azından bir vasfı olsun be dostlarım. Çekebileceğin onlarca akım videosu varken kapalı olmasına rağmen bu akımı çekmek, yani diyecek tek bir söz yok. Bu akımlar benim cümlemin devamını unutturdu koyayım ya. Neyse, sinir bozucu ve cringe iki akımı ele aldığımıza göre gelelim dostlarım günün son akımına. Moto moto akımına.
Buraya bak. Moto moto senden hoşlandı galiba. İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş.
Hayır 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 hayır. Bak lütfen lütfen bu izlediğim şeyin ciddi anlamda kafamdan silinmesini istiyorum şu anda ve kötü yanı silemiyorum lan, silemiyorum. Aktif olarak liseye giden dostlarıma sormak istiyorum. Liseler şu an gerçekten bu şekilde mi? Siz bununla ilgili uzun uzun yorumlarda iş dökerken ben de kendi zamanımdan birazcık bahsedeyim. Konuya girmeden önce söyleyeceğim ilk şey, iyi ki o zamanlarda TikTok falan yoktu. Bakın böyle akımlar varsa da en azından benim haberim yoktu veya sınıfta böyle şeyler çekenler yoktu. Tabi bahsettiğim zamanlar 7-8 sene öncesi. Bir o zamanlara bakıyorum bir de şimdilere. Aklı başında olan liseli dostlarıma gerçekten akıl sağlığı diliyorum. Bakın hani olur da bir arkadaşınız kanka gel böyle bir video çekelim derse, videonun içeriği size komik gelse bile en azından 30-40 kere düşünün. Çünkü emin olun 4-5 yıl sonra, hatta bırakın 4-5 yılı belki de 1-2 sene sonra pişman olacaksınız. Aranızda 1-2 sene önceki fotoğrafına bile baktığında, bir de şu an gidip aynaya baktığında ulan ben neymişim, bu fotoğrafın hiçbir yerde yayılmaması lazım demeyeniniz yoktur herhalde. Hani anlamlı bir video çekersiniz eyvallah da vallahi pişman olacaksınız oğlum böyle videolar çektiğiniz için. Lisede çektiğim bazı fotoğraflara ve videolara baktığımda bile hala diyorum ki ben bunu ne kafayla çekmişim, bunun hiçbir yerde yayılmaması lazım. Ve bakın bir yerde paylaşılmış şeylerden bahsetmiyorum. Kendi dosyamda olan şeylerden bahsediyorum size. Hani bir de bu videoların paylaşıldığını ve arkadaşıma yazmaya çalıştığımı düşünüyorum. Kanka şifreyi unuttum ya dese Mortingen. O yüzden dostlarım bu tarz akımların en azından TikTok'u takip etmeyen birisi olarak söylemek gerekirse bana hissettirdiği tek ve en büyük his cringe. Çıkan bir akımın üstüne bir şey koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz veya onu güzelleştirmeye çalışabilirsiniz. Yani en iyi şekilde sunmak isteyebilirsiniz de gördüğüm kadarıyla en azından Türk medyasında akımlar her zaman geriye gidiyor. En ufağından sürekli olarak örnek verdiğim Dubai çikolatası. Çikolata akışkan kremayla başladı. Dubai'li çiğ köfteye kadar geriledi ama koyayım ya. Böyle yaparak bir şeyleri üste taşıdığınızı düşünüyorsanız hayır. Sadece kendinizi rezil ediyorsunuz. O yüzden de böyle rezil akımlara karşı da benden size ufacık bir tavsiye. TikTok'un TikTok bölümünden olabildiğince uzaklaşmaya çalışın. Ha olur da içine girerseniz de kaydırıp geçin. Çünkü yaptığınız en ufak bir beğeni, yorum, paylaşım maalesef o akıma fazlasıyla destek olur. Dostlarım tüm bu akımlarda da sizin en cringe bulduğunuz veya bildiğiniz yeni çıkan bir akım varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın ama bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve arabam yapar.